Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Elhamdülillah Suriye yolculuğumuz başladı. Sizlerden de dua istiyoruz. Dua talep ediyoruz. Rabbim bu hizmet yolunda, gideceğimiz yolda, varacağımız durakta Rabbim bizlere hak ve hakikatiyle e, görevimizi yapmayı, orada mazlum ve masumları ziyaret etmeyi ve türbeleri ziyaret etmeyi de Rabbim dergâh-ı uliyetine kabule makbul eylesin. Allah sizlerden de razı olsun. Hepinize dua edeceğim inşallah. Şu anda e, Suriye yolculuğumuz başladı. Halep, Şam, Hama vesaire birçok bölgeyi e, gezeceğiz. E, birçok e, insanı da ziyaret edeceğiz. Allah hepinizden razı olsun. Dua eder. Hepinizden dua beklerim. E, daha sonra Halep'ten sonra Urfa, e, Mardin, Diyarbakır, Adıyaman o bölgeleri de ziyaret edip e, inşallah Perşembe, Cuma günü İstanbul'a dönmeyi planlıyoruz. Dualarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.